Patatesli börek yapıyoruz. Çıtır çıtır olacak. Patatesli börek için ilk önce bir tane küçük soğanı rendeliyorum. Çok fazla görünmesin diye. Ondan sonra bunu yağda bir güzel kızartacağız. Ondan sonra haşlanmış olan patatesleri koyacağım üzerine. Öncelikle bunun kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, kavruluyor. Birazcık salça koyuyoruz. Onu da kavurmamız gerekiyor soğanla birlikte. Biraz da pul biber koyacağız. Bunları bir güzel kavurmamız gerekiyor. Biraz yağ az gibi. Biraz daha yağ koydum. Bunları kavurup patatesleri koyacağım üstüne. Evet, patatesleri döktüm, koydum üstüne. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağız. Haşlanmış patatesler bunlar. Üstüne baharat da koyabiliriz. Karabiber, kekik. Hangi baharatı seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Patatesimiz hazırdır arkadaşlar. Şimdi de içindeki sosuna geçiyoruz. Sosu için birazcık sıvı yağ koyuyoruz. Yarım su bardağına yakın bir sıvı yağ koyuyoruz. Ve onun da üstüne 2 yemek kaşığı un koyuyoruz. Ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Bunu yufkalarımızın üzerine süreceğiz. Bu şekilde. Çıtırlığını veren bu. Biraz da sirke. Bir yemek kaşığı da sirke ekleyeceğim şimdi. Evet. Şöyle az bir şey de sirke ekledim. Şimdi karıştırıyorum bu sosu. Ve birazdan yufkaların üzerine süreceğim. Evet, şimdi arkadaşlar üçgen yufkalarımıza şöyle birer kaşık sıvı yağ un karışımı yapmıştık. Ondan döküyoruz ve içini alıyoruz bu şekilde. Ondan sonra böyle kapatıyoruz. Şöyle güzel bir şekil verdikten sonra yerleştiriyoruz. Bunlara da dolunca yumurta sarısı dökeceğiz. İşte bu şekilde bir tane daha yapayım. Birazcık içine alıyoruz. Ekliyoruz. Biraz daha alayım. Az olmasın içi. Evet. Bu şekilde.
Güzel bir çıtır böreğiniz oluyor. Yaparsanız tabii ki. Evet. Devamını ben getireceğim. Son halini tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Evet, böreklerimiz böyle arkadaşlar. Üzerine yumurta sarısı sürdüm. Biraz da çörek otu şöyle serpiştirebiliriz. Şu şekilde. Evet, bunları 180 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Son halinde tekrar. Evet arkadaşlar, böreğimizin son hali böyle. Çıtır çıtır rulo patatesli börek. Afiyet olsun herkese yapacaklara.